Veri İletişimi dersi soru çözümlerinden ikinci C R C soru çözümümüzü yapacağız. Ee, C R C tekrar edeceğim yine ben buradaki bazı şeyleri C R C ile alakalı ee, hatırlatma yapmak açısından. Aslında bir önceki videoda C R C ile ilgili çoğu her şeyi söyledim neredeyse. Yani bilinmesi gereken bir soru çözümünde. Yine burada da soru çözümünde bu çevrilimi fazlalık sınaması ile ilgili bilgileri vereceğim soruyu çözerken. Ee, eğer diğer soru çözümünü izlemediyseniz onu bu videodan önce izlemenizi öneririm. Çünkü orada da verdiğim önemli bilgiler vardı. Buradaki yine bize soruda denmiş ki bir üreteç fonksiyonu verilmiş şu, şu şekilde. X üzeri yedi artı x üzeri beş artı x üzeri üç artı x artı bir şeklinde bir üreteç fonksiyonu verilmiş. Daha sonra bize bu şekilde gönderilecek, e, veri bitlerinin temsili bir gö- gösterilimi verilmiş. sıfır ve birlerden oluşan, e, binary sistemlik bir bit katarı. E, bunu bir, e, x üzeri sıfır, x üzeri bir bu şekilde görünecek bir biçime çevirmemiz gerekiyor. Polinom biçiminde göstermemiz gerekiyor. E, bu polinom biçiminde göstermeyi nasıl yapıyorduk? E, şu sıfır, bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde, pardon özür dilerim. sıfır, bir, bir, sıfır, yani sağdan başlayacak şekilde x üzeri sıfır, x üzeri bir, x üzeri iki, x üzeri üç şeklinde bunları çarparak gidiyorduk. X üzeri sıfır ile çarptığımız için şuradan herhangi bir değer dönmeyecek. Şu x gelecek buradan. Buradan da x kare gelecek şu şekilde. Daha sonra bu burada on bir tane değer olduğu için ve indeks numaramız sıfırdan başladığı için şu ona denk gelecek. Bu sekiz ile çarpılacak, x üzeri sekiz ile. Buradaki işlemler yapıldıktan sonra şu şekilde bir polinom, veri polinomu elde edilecek. Bu veri polinomu üreticinin, e, en yüksek dereceli terimiyle çarpılması gerekiyor ilk önce. Üreticinin en yüksek dereceli terimi x üzeri yedi idi. Bu x üzeri yedi ile çarptığımız zaman buradan ne gelecek? Çarpım durumundaki polinomlarda, e, üstler toplanırdı. X üzeri on yedi artı x üzeri on beş artı yedi ekliyorum şu sekize. Bu yediye yedi eklediğimiz zaman x üzeri on dört, x üzeri on üç, x üzeri on bir, x üzeri dokuz, x üzeri sekiz şeklinde yeni bir polinom bulacağız. Bu polinomu ise üreteç fonksiyonuna bölmemiz gerekiyordu. Bir önceki soruda anlattığım gibi bu polinomu yeni çıkan, yani üreteç fonksiyonunun en yüksek terimiyle, e, dereceli terimiyle çarpılan, e, yeni bulduğumuz üreteç fon-, yeni bulduğumuz gönderilecek veriyi <clears throat> veri polinomunu üreteç fonksiyonuna bölmemiz gerekiyordu. Buradaki bölme işlemini yaparken yine x üzeri on ile çarpıyoruz. Çünkü burada üstler toplanacağı için, e, bu şekilde bölme işlemini yapıyoruz. Şuradaki işlemi. Bunu kendiniz yapar, yapabilirsiniz zaten. E, bölme işlemindeki kuralları biliyoruz. Polinomlarda bölme yaparken, e, üstler toplanıyordu. Şurada ise, e, Çıkarma işlemi var. Polinomlarda bu arada bunu hatırlatayım yine. Belki bilmeyenimiz vardır. Ee, X polinomlarda toplama ve çıkarma işlemi normal onluk sistemdeki gibi yapılıyordu. Ee, çarpma ve bölme işlemlerinde üsler toplanıyordu. Toplanıyordu. Ee, bu şekilde e, böl, polinom bölmesi işlemini yaptıktan sonra e, kalan değeri olarak x üzeri dört artı x üzeri iki bulduk. Şu C N R değil, e, C R C olacak. Burada yanlış bir yazım var. E, C R C e, olarak eklenecek bit çıkmış oluyor x üzeri dört şeklinde. Daha sonra bunu e, şu bulduğumuz en yüksek dereceli terimle çarptıktan sonra bulduğumuz gönderilecek veri e, polinomunu alıyoruz. Alt kısma yazdık onu. Daha sonra şu kalanı da hemen sağına ekliyoruz. Bu şekilde sağına ekledikten sonra e, bunun birlerden ve sıfırlardan oluşan karşılığını yazacağız. Yani sıfırla birlerden oluşan. Buradaki x üzeri on yedi bir ile çarpıldığı zaman yine e, bir dönecek. X üzeri on altı olmadığı için onun yerine sıfır yazacağız. X üzeri on beş var. X üzeri on dördümüz de var. Bu şekilde x üzeri on iki olmadığı için onun yerine sıfır yazıyoruz. Bu şekilde e, binary sistemdeki e, gönderilecek verimizi elde ediyoruz. E, peki bu alıcı tarafında yapılan işlemler var. Bunlar bizim gönderici tarafında yapılan işlemlerimizdi. E, alıcı tarafında yapılan işlemlerde diyelim ki e, bize C R C sistemine göre birinci ve beşinci bitin bozuk olduğunu varsayalım. Hataların nasıl anlaşılacağını yazmamız istenmiş soruda. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? bir ve beşinci bitler bozuksa alıcı tarafında bu bit dizisinin tanımlandığı üreteç fonksiyonuna bölündüğünde kalanın sıfır çıkması gerekirken farklı bir değer çıkarsa bit dizisi hatalı olduğu anlaşılır. E, şu cümlede ne demek istemişiz? Bunu açıklayayım. Alıcı tarafında biz ne yapıyoruz? E, alıcı tarafına yine bu e, veri şeklinde, yani şu gidiyor alıcı tarafına ikilik sistemdeki. Alıcı tarafı bunu elde edebilir değil mi yani? E, bunlardan. Çünkü buradan buraya gelmiştik. Buradan da buraya tekrar gelebiliriz. Alıcı tarafı bunu tekrar elde ediyor. Daha sonra üreteç fonksiyonumuz her iki tarafta da aynıydı. Bunu unutmayalım. Üreteç fonksiyonumuza tekrar bölünüyor bu. Bunu üreteç fonksiyonuna tekrar böldüğümüz zaman kalan sıfır çıkacak. E, kalanın sıfır çıkması doğal çünkü şuradaki kalanı buna eklediğimiz için e, kalan sıfır çıkacaktır. E, eğer kalan sıfırdan farklı çıkarsa e, burada bir hata vardır. Hatayı bu şekilde e, sezme işlemi yapar. Çevrilmiş fazlalık sınaması yani C R C İngilizce açılımıyla da e, Cyclic e, Redundancy Check'ti. Tabi telaffuzunda hata yapmış olabilirim. E, yani bu şekilde bir hata sezimi işlemi yapılır. Hata düzeltme işlemi de Hamming'de yapılıyordu. Hamming ile ilgili tekrardan e, iki tane soru çözümü daha yapacağım. Çünkü diğer yaptığım Hamming biraz e, basitti. Basit demeyeyim de yani orada yani sınavda çıkabilecek bir soru tipi Hamming. E, birkaç tane kısa yöntem öğrendim. Farklı üniversitelerin kaynaklarını inceledim yine. E, arkadaşlarıma sordum. E, farklı sorular var. Onun, o sorular üzerinde yine bu kısa yöntemleri anlatacağım. Benim anlatacaklarım bu kadar. C R C ile ilgili soru çözümümüz bu kadar. Ee, yani toplamda iki tane soru çözmüş olduk. Daha sonra tekrar e, farklı soru çözümleri ekleyeceğim. Farklı kaynaklardan bulup bulup. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.